Bugün sizleri Rönesans döneminin en etkileyici akımı olan hümanizmin izinden, bu hareketin kurucularıyla bir yolculuğa çıkartacağım. Erasmus, Pico della Mirandola ve Thomas More. Bu üç isim bize insan merkezli bir düşünce sistemini, bireyin değerini ve potansiyelimizi nasıl anlamamız gerektiğini öğreten büyük hümanist düşünürlerdir. Bu serinin ilk videosunda hümanizmin temel taşlarından biri olan Erasmus'la tanışacağız. Onun izinden giden Pico della ve Thomas More'un derinlemesine incelemeleriyle bu seriyi zenginleştireceğiz. Haydi bu aydınlanma yolculuğuna birlikte başlayalım. Daldığınız her bilimsel denizde, her tarihsel yolculukta adını sıkça duyduğunuz ama belki de tam anlamıyla tanımadığınız figürlerle karşılaşırız. İşte Erasmus, Rönesans'ın en parlak yıldızlarından biri. Ama aynı zamanda birçokları içinde bir muamma. Kimdi bu adam ve neden onu daha yakından tanımamız gerekiyor? Kulağa belki klişe gelebilir ama Erasmus gerçek anlamda bir dünya vatandaşıydı. Nerede doğduğu hala bir tartışma konusu olsa da genellikle Rotterdam, Hollanda üzerine olduğu kabul edilir. Ancak onun doğum yeriyle sınırlı bir hayatı olmadı. Avrupa'nın dört bir yanında seyahat etti. Dönemin en önemli şehirlerinde yaşadı ve çalıştı. Bu seyahatler onun düşüncelerini şekillendirdi. Farklı kültürlerle tanışmasını sağladı. Peki Erasmus'un genellikle bilinmeyen fakat dikkat çeken yönleri nelerdi? İşte ilginç bir gerçek. Erasmus birçok kişi tarafından Katolik Kilisesi'nin eleştiricisi olarak bilinir. Aslında kiliseye derin bir bağlılıkla hizmet etti. Ancak onun bu bağlılığı kilisenin bazı yanılgılarına göz yummasını asla engellemedi. Onun gözünde gerçek Hristiyanlık dönemin bazı kilise yetkililerinin uygulamalarından çok daha farklıydı. Erasmus dil bilimci olarak da bilinir. Yeni Ahit'in Latince çevirisini eleştirdi ve kendi Yunanca'dan Latince'ye çevirisini hazırladı. Bu döneminin en büyük teolojik çalışmalarından biri olarak kabul edilir. Fakat en az bilinen yönlerinden biri belki de mizahi yazılarıdır. Evet, Erasmus bir mizah ustasıydı. En ünlü eseri Deliliğe Övgü, Okuyucularını hem güldürüp hem de düşündüren bir başyapıttır. Deliliğe Övgü sıradan bir övgü değil, derinlemesine bir toplumsal eleştiri. Erasmus, deliliği kişiselleştirerek onun ağzından toplumun çeşitli kesimlerini, hükümet yetkililerinden, din adamlarına, bilim adamlarından sıradan vatandaşlara kadar eleştiriyor. Kitabın başlangıcında delilik, kendi önemini vurgulayarak konuşmasına başlar. İnsanların delilik olmadan yaşayamayacaklarını, aslında tüm yaşamlarının bir çeşit delilik olduğunu savunur. Erasmus burada toplumun çelişkilerini, sahtekarlıklarını ve ikiyüzlülüklerini sergileyerek akıllı olmanın aslında ne kadar delice bir şey olabileceğini de gösterir. Delilik, insanların savaşlarda ölüme koşmalarından, aşkta yaptıkları aptalca hareketlere, din adamlarının ikiyüzlülüğünden, hükümet yetkililerinin sahtekarlıklarına kadar pek çok şeyi eleştiriyor. Ancak bu eleştiriler sert ya da acımasız değil. Mizahi bir dille, okuyucuyu güldürerek yapılan eleştiriler. Belki de Deliliğe Övgü'nün en çarpıcı yönlerinden biri Erasmus'un toplumun kutsal kabul edilen değerlerine, kurumlarına ve inançlarına ne kadar cesurca meydan okuduğudur. Ancak bu meydan okuma hakaret ya da aşağılama amacı asla taşımaz. Amacı insanları düşündürmek, körü körüne inançlarını ve değerlerini sorgulamaya teşvik etmektir. Özellikle Deliliğe Övgü sadece bir kitap değil, aynı zamanda bir düşünce deneyi, bir felsefi sorgulama ve bir eleştirisel bakış açısının ürünüdür. Ayrıca Thomas More ile yakın dost olan Erasmus, Deliliğe Övgü eseri aslında Thomas More'a ithaf edilmiştir. Peki neden bu kadar zaman sonra Erasmus'la ilgilenmeliyiz? Çünkü onun düşünceleri modern Avrupa'nın temellerini atmıştır. Aydınlanma hareketine ilham vermiştir. Ancak en önemlisi Erasmus bize bir birey olarak nasıl daha iyi, daha bilgili ve daha anlayışlı olabileceğimizi de gösterir. Bu kısacık tanıtımla bile Erasmus'un aslında ne kadar katmanlı bir kişilik olduğunu görebilirsiniz. Onun hakkında daha fazla bilgi edinmek sadece tarihi bir figürü tanımak değil, aynı zamanda kendi iç dünyamızı, değerlerimizi ve inançlarımızı sorgulamak demektir. Eğer siz de bu yolculuğa çıkmak isterseniz Erasmus'un eserlerini okumaya başlayabilir, onun düşüncelerinde kendi düşüncelerinizi bulabilirsiniz.